Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Ee, yine bugün Big Dig'in ikinci bölümünden herkese merhaba. Merhaba. Merhaba diyor. Evet, bugün ne yapak? Evet, ne yapıyorduk en son? Bunlarla uğraşıyorduk hatırladığıma göre. Saat on bir olmuş. En son smelter'a bakıyorduk şöyle. Ama ben pickaxe, en son pickaxe yapacaktık hani. Küçük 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 pickaxe, bunu yapacağız ilk önce galiba. Bunları nasıl yapacağımız gözüküyor lan. Oyun takıldı. Evet abicim, nasıl yapılıyordu? Ben de mal gibi hemen işe atladım ama. Her neyse. Evet, gördüğünüz gibi glowstone'a hiçbir iki yüz. Neyse. Ne yapıyoruz? Ben bunu nasıl yapacağım ya? Pickaxe. İşte araştırmadım ya. Hadi bir tane table yapacaktık değil mi? Yapalım. İki tane yapacağız ondan. Evet. Bunu koy buraya. Evet, hatırladım. Unutmuştum yapmayı çünkü. Biz gibi daha bitmedi tabii. Arkadaşlar bu harika bir şey. Şimdi aklıma geldi. Fake Dead yapıyordu da. Benim de oradan aklıma geldi. Fake Date ya B F Chicken Gamers. Yanlış okuyorum malım işte. Neyse ne. Evet, bir tane bundan lazımdı. Bir tane de neyden lazımdı? Sen de çubuk gibisin lan hani. Abi nerede bu ya? Ama ya. Abi bu kötü oldu. Ya. Tam da bu ne? Evet şimdi. Ha, pardon. Hı hı. Yanlış. Yapmışım. Bunları buraya koyacağız. Abi ya nasıl yapacağım?
Yine yapayım yani. Evet. Onun adı neydi bu arada? Handle aynen. Handle. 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 Evet arkadaşlar arıyoruz. Handle. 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 Burada değil handle o zaman. Sana bakalım bebeğim. Burada değil. Handle nerede ya? Tamam. Handle, handle. Acaba handle nasıl yapılıyor? Abi her şeyi yaptık. Bakalım sabah ne olacak? Sabah olmuş ya. Abi senin... Bir dakika. Şunu bir hadi evi kaydedeyim. Kaydetmeyelim. Man. <laughs> Ev. My home. My home. Neyse dur gitti o kafam. Çubuk da deneyek bakalım. Ben ne yapıyorum ya? Çubuk. He bitti. Ses nereden geldi? Neyse o galiba oradan geldi. Evet bakalım. Uhu, bak işte bu güzel oldu. Evet işi çözdük abi ya. Abi böyle alt tasarruf yapıyoruz. Elmas olursa ha bize bundan lazımdı ya. Ara ara bul. Neyse. Arkadaşlar evim, ben ilk videoyu koydum bu arada. Ha, belki onu. Neyse. Ve şimdi ne yapalım? Şimdi ne yapacağımızı ben çok iyi biliyorum. Ay bunu çok tek madeni çıkacağız tabii ki de, ne yapacağız onu. Ama önce birazcık hava çıkalım. Ee, kömür, kömür, kömür. Hani bana kömür? Hep bitti galiba, kaç tane geldi? on yedi, tamam, hep hep.
Hadi yapayım. Osmium ne işe yarıyormuş bakalım. Osmium. Osmium. O osmium'dan ne işler yapılıyormuş. Pickaxe'e bak anam. Pixel. Harbi. Çok gereksiz bence. Sonra yapılan bir şey kalan. Bakalım. Red Power var mı? Her neyse. Bunu geç bakalım. Bakalım neler var. Onlara bak. Evet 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 Red Power var. Tamam. Bir şey yapalım derim. Bunu Rapier. Değil mi? Aa, çok güçlü ve çok dayanıksızmış. Hı hı. Her neyse, en iyisi biz madeni. Maden için bir şeyler yapalım. Evet. Ama bunu taştan. Evet. Neredesin? Pickaxe. Şimdi buraları ayarlayalım. Her şeyi at. Şeyler hariç şunları koyacağım. Yok, bunları da at. Yani önce pickaxe'leri al chest'e. Hiç yemek, yani yemek. Yemek. Torch, birazcık daha torch yapacağız. Al. Odun. Al. Hadi yürüyelim. Evimizi kaydettik değil mi? Yok, bir şeyler daha yapacaktık. Evet, bir tane de şey yaparım. Bir tane de shovel yapacağız. Unuttuk tabi. Kılıcı da alacağız tabi, chest'ten bunu aldık. Yani hadi gidiyoruz. Şimdi biz bir maden arayalım bakalım. Evimiz toprakta, evimiz, görüşürüz.
Emerald mı? Doch. Oha, harbiden Emerald. Oğlum bak arkanda gezip durma. Ender. Ya bir dakika arkadaşlar, şunu bir Peaceful Ace, tamam. Peaceful Ace yaptık. Emerald çıktı. Ya ya. Shard of Minium yapacağım. Çok istiyorum. Ender. Ender şeyi. Ender toz değil mi? Evet, Ender toz. Ondan Ender Pearl yapılıyor bak. Ya ya. Yav yav. Bis. Dafa. Dafa. Ulan. Bittik. Seni sevmeye başladım ben canım benim. Adam ya. Sistemde bol bereketli çıkıyor. Maşallah yavrum. Ne yaptın sen? Sabah değil mi öyle? Yani sabah kalsın ama. Dafa. Abi şaka gibi. Big Dig. Gittikçe eğlenceli oluyor vallahi. Oğlum elmas diyoruz lan. Birazcık güzel olacak evimiz, sadece o kadar. Lapis. Lazuli. Aslında şaşırdım zaten bunların bu seviyede ne işi var diye. Da belli etmedim sana. Oh güzel güzel. Nenem. Bunlar dayanıklı ha. Oh. Oh be. Oh be abi çok güzel ya. Bittik. Bittik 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 biz. Biz bittik dik. Biz bittik. Biz big dik idik. Biz big dik. Dik. Biz bit dik. Mal. Evet, bana koyun lazım. Ama bunları da bunları totemimiz var. Tabii. Hapşurasım var ya. Ama hapşuramıyorum. Ne dediğini ben de bilmiyorum.
Şuraya kassam neler çıkar Allah bilir. Bu ne lan? Git bismillah. Oha ne güzel lan öyle, oraya gideceğim. Ha, sugar punch. Sugar punch dedim ben. Sugar pain. Abi biz sadece ma madene geldik yani. Sadece maden çıktık. Yani bir gidişte elmas topladık. Oh. Gayet iyi oldu bence. Abi vallahi Big Dig'i çok sevdim. Bolca. Her şeyin fazlası zarar diye bir söz vardır hani. Değil mi İnek Bey? Zaten sayede aç kalmayacağım zaten de. Uyuyamıyorum, öyle bir sorun var. Bir keyif bulsak iyidir. Ne? Yemin ederim altıma sıçtım lan. Lan git git. Bismillah. Abi altıma sıçtım. Abi kalbim. Oğlum mal gibi de geldi ya bir de. Beynini sikeyim. Size hardcore yapacağım lan. Maden de buldum. Elmas görüyorum şurada. Beni yakalayabilir misiniz? Creeper gördüm ben. Oh, everybody. M L G. M L G'yim oğlum. Ben eve gideceğim eve. Bebem ben eve gidiyorum baba. Kazama. Sabah olunca inşallah. İnşallah canım ya. Sırtta bir işe yaramıyor. Çünkü leader. Ama bacağıma kan gitmiyor ya. Nasıl nasıl oturduysam. Bir de bunlar uçak gibi geliyorlar ya üstüme yani. Korkuyorum.
Evim gibisi var be. Evim evim güzel evim Allah. Yalnız bu ev bir harika dostum. Abi hiçbir şey yapmadan bu kadar şey. Etkileyici yani. Ah. Evet. Neler yapabiliriz sen de benim. Hı hı. Bu da var mı? Bu da var mı ya? Ben de böyle pili var mı? Pihi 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 pihi. Aa, bu eski değil mi? Şimdi bunlara bakacağız. Evet, bunları görmemiz iyi oldu. Şu an bacağım karıncalanmış durumda ya oyun takılmış durumda. Evet, oyun düzelsene. Düzelir misin? Oyun. Şu an sol üstte sıfır F P S'yi görüyorum. Evet, oyun sende.